Pasif öğrenci durumunu aktif hale nasıl getirebilirsiniz? Bu videoda bunu anlatmaya çalışacağız. Bu durumu düzeltmek isteyen öğrencilerin basit birkaç adımı takip ederek aktifleştirme işlemlerini yapması mümkündür. Pasif öğrenci yazan kişilerin kayıtlı oldukları üniversitelerin akademik takvimine göre ders seçim işlemlerini yapmalarının ardından danışman onayı ile aktif öğrenci yapılması mümkündür. Ders kaydı yapılana kadar pasif öğrenci olarak sistemde gözükmesi olabilir. Ders kaydı yapılmasına rağmen hala pasif görünen öğrenciler ise ilgili öğrenci işlerini arayarak detaylı bilgi almalıdır. Kayıt yenileme işlemlerini yapan üniversite öğrencilerinin ders seçimi yapmamaları veya okullarını dondurmaları halinde öğrencilik durumları pasif öğrenci olarak görünecektir. Bu bilgiyi de vermiş olalım.